Ev aramaya başladık. Onu öldüreceklerini söyledi. Sabaha kadar yan yana beklemeye karar verdik. Bir süre sonra Emrah sıçrayarak kendine geldi. Merhaba, ben Ozan Barış Erim. Büyü Allah tarafından lanetlenmiş, yapanın da yaptıranın da cennette yeri olmadığı belirtilmiştir. Buna rağmen insan denen canlı iflah olmaz bir ahlaka sahip olduğundan büyü yaptırmaya maalesef devam etmektedir. Şimdi lanetli tablonun konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Biz üç arkadaş farklı şehirlerden gelmiş, aynı üniversitede okuyorduk. Daha sonradan aramıza Emrah da dahil oldu. Emrah farklı bir bölüm okuyordu ve onunla kantinde tanışmıştık. Emrah'ın biraz farklı bir kafa yapısı vardı. Dinle pek arası olmayan, özgürlükçü, asi bir düşünce tarzı vardı. Hani eskiler böyle aykırı insanlara anarşik der ya, ha, Emrah tam da öyle biriydi. Hepimizin de üniversitede ikinci yılıydı. O zamana kadar yurtta kalmıştık. Daha sonra Emrah hep beraber eve çıkmayı teklif etmişti. Oturup adam başı düşen parayı hesapladığımızda yurttan daha karlı gelmişti bize. Hem yurda verdiğimiz paradan artan parayı da kendi keyfimiz için harcayabilirdik. Eve çıkmaya karar verdikten sonra vakit kaybetmeden ev aramaya başladık. Birkaç ev gezdik ama hesapladığımız miktarın çok üstündeydi. Daha sonra yorgun bir şekilde yurda dönerken Emrah birden şuraya da bakalım mı diye lafa atıldı. Hepimiz aynı anda Emrah'ın gösterdiği daireye gözümüzü çevirdiğimizde pencerede yazan kocaman kiralık yazısıyla karşılaştık. Dışarıda biraz durup kendi aramızda kritik yapıyorduk. Ben, burası da diğerleri gibi pahalıdır. Okula yakın yerlerin hepsi ateş pahası. Yanına yaklaşılmıyor. Bence hiç kendimizi yormayalım. Yarın biraz daha uzak semtlere bakalım dedim. Kerem de bir şansımızı deneyelim, ne olacak ki? Hem telefonda adama direkt fiyatı sorarız, sonra evi gezeriz dedi. Emrah da Kerem cümlesini bitirir bitirmez telefonuyla ilanda yazan numarayı aradı. Telefonu tamam abi bekliyoruz diyerek kapatan Emrah yerinde sıçramaya başladı. Beyler, hepiniz bana bir şey ısmarlayacaksınız. Kalacağımız evi buldum. Hem de okulun dibinde dedi. Emrah konuşmaya devam ettiğinde ev sahibinin diğer baktığımız evlerin neredeyse yarı fiyatına bu evi verdiğini söyledi. Hepimiz sevinmiştik ama benim karamsarlığım sürüyordu. Ben öylece düşünürken Uğur ne olduğunu sordu. Ben de bu semtte bu evi bu kadar ucuza veriyorsa kesin bir şey vardır. Bence bu kadar çabuk sevinmeyin dedim. Ben bunu dedikten biraz sonra ev sahibi geldi. Hep beraber evi gezmeye başladık. Evi gezdikçe biraz önceki karamsarlığım ortadan kaybolmuştu.
Ev çok iyi durumdaydı. Hem ev sahibi de bize çok iyi davranıyordu. Hatta evin içinde ufak tefek eşya bile vardı ve ev sahibi bunları kullanabileceğimizi söylemişti. Daha sonra bu evin bizim için biçilmiş kaftan olduğuna karar verip ev sahibiyle direkt orada anlaştık. Ertesi gün hepimiz eşyalarımızı alıp eve getirdik. Eşyalarımızı eve koyduktan sonra ikinci el dükkanından eksik kalan eşyaları da alıp eve yerleştirmiştik. Bu kendi evimizde ilk gecemiz olacaktı ve içimiz kıpır kıpırdı. Hepimiz böyle güzel bir ev bulabilmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorduk adeta. Evin içinde bir kutlama havasıdır sürüp giderken gözüm salonda asılı o tabloya ilişti. Beyler, bu tablo dursun mu sizce? İçim karardı yahu dedim. Diğerleri de duvar en azından boş kalmıyor diyerek kalmasını istemişti. Sonuçta çoğunluk kalmasını istediği için bir şey diyememiştim. Bu şekilde kendi evimizde birkaç hafta geçirmiştik. Daha sonradan sağdan soldan komşularla tanışınca evin 5 yıldır boş olduğunu öğrenmiştim. O an ev sahibinin evi neden bu kadar ucuza verdiğini anlamıştım. Sadece anlamadığım bu kadar güzel ve sıkıntısız evin neden 5 yıldır hiç tutulmadığı olmuştu. Ama bu konunun üzerinde de pek durmadım açıkçası. Ancak bir süre sonra evde bir farklılık olduğunu fark ettim. Bir gün eve geldiğimde evde sadece Emrah vardı. Salondaki koltukta yarı oturur yarı uzanmış pozisyonda bas gitarını tıngırdatıyordu. Emrah'la selamlaştıktan sonra odama gidip yatağıma geçtim. Çok yoğun bir gün geçirmiştim. O nedenle kafamı yastığa koyar koymaz uyumuşum. Gece saat 3 sularında uyandım ve tuvalete gittim. Daha sonra mutfağa girip su içmek istedim. Mutfağa girdiğimde içimde anlamsız bir ürperti olmuştu. Dolaptan bir bardak çıkarıp tezgaha bıraktım. Suyu doldurmak için masanın üzerindeki sürahiye uzandım. Arkamı geri döndüğümde bardağı tezgahta göremedim. Bardağı bıraktığım yerde göremeyince biraz afalladım. Sağa sola bakınarak salona geldim ve bardağın salondaki masanın üzerinde olduğunu gördüm. Bir an uyku sersemi ne olduğunu anlayamadım. Daha sonra bardağı alıp tekrar mutfaktaki tezgahın üzerine koydum. Suyumu içtikten sonra tekrar odama yönelmiştim. Salonun ışığını açık unuttuğumu fark edip içeri girdim. Ancak oradan biraz önce alıp su içtiğim bardak yine salonda masanın üzerinde duruyordu. Hızlıca evin tüm ışıklarını açtım. Bizim çocuklardan birinin bana oyun oynadığını düşünüyordum. Tüm odalara girip bizimkileri kontrol ettim ama hepsi uyuyordu. Biraz korkmuştum doğrusu ama bu olayı bizimkilere anlatmamaya karar verdim.
O günden sonraki 2-3 gün bir şey yaşamamıştım. O gün yaşadıklarımı da uyku sersemliğime vermiştim. Ertesi gün erkenden dersim olduğundan odama geçtim. Emrah'la aynı odada kalıyorduk. Biraz sonra da o geldi. Ben de yatakta biraz dikilip hayırdır dedim. O da yarın sabah bir işi olduğunu, o nedenle erken yatacağını söyledi. Gece bir ara gözümü açtım ve Emrah'ı ayakta arkası dönük gördüm. Emrah ayakta öylece dikilmiş kapıya doğru bakıyordu. Tekrar gözlerimi kapattım. O an nasıl olduysa uyumuşum. Uyandığımda güneş doğmak üzereydi. Daha sonra aklıma gece Emrah'ın ayakta dikildiği geldi. Gece gece ne yapıyordu bu manyak acaba diye düşünüyordum. Sabah kahvaltı yaparken Emrah da mutfağa yanıma geldi. Beni görünce biraz tedirgin olmuştu. Ben de gece ne yapıyordun öyle karanlıkta lan? Aklımı aldın diye söylendim. Emrah da ne yapmışım ki dedi sessizce. O an Emrah'la göz göze geldik. Ben biraz korkmuştum ama Emrah'ın da bana cevap verirken sesi titremişti. Bunu anlamıştım. Akşam olup eve geldiğimde evde sadece Uğur vardı. Ben de diğerlerinin nerede olduğunu sordum. O da bilmiyorum der gibi omuzlarını yukarı kaldırdı. Uğur'un yanındaki koltuğa oturup ayaklarımı uzattım. Uğur'la sohbet ederken gözüm birden salon kapısına ilişti. Koridor karanlıktı ama karanlığın içinden birinin bana baktığını gördüm. Olduğum yerde sıçrayarak kim var orada dedim. Uğur da benim tepkimin ardından ayaklandı. Dikkat kesilmiş kapıya doğru bakmaya devam ediyordum. Karartı da aynı şekilde bana doğru bakmayı sürdürüyordu. Uğur ne oldu diye sordu. Ben de sakince kapının orada biri var dedim. Ardından koşar adım salon kapısına doğru ilerledim. Uğur da hemen arkamdan benimle geldi. Tüm evi kontrol ettik ama hiç kimseyi bulamadık. Biz evde arama yaparken Emrah'la Kerem de gelmişti. Ne olduğunu sorduklarında Uğur, Barış evde birini gördü. Ona bakıyoruz dedi. Uğur öyle deyince Emrah'la Kerem de arama çalışmalarına katıldı. Evin altını üstüne getirdik ama kimse yoktu. Artık iyiden iyiye evde ters bir şey olduğunu düşünüyordum. Diğerlerine evde sıra dışı bir şey görüp görmediklerini sordum. Kerem, 3 gün önce gece su içmek için kalktığımda seni balkonda gördüm. Bana döndün ve güldün. Ben de senin gülüşüne gülerek yatmaya gidiyordum. Tam odaya girecekken sizin odaya gözüm ilişti. Sen uyuyordun. Ben de herhalde hayal gördüm diyerek üzerinde fazla durmadım dedi. Kerem yaşadığı olayı anlatınca Emrah da utana sıkıla ben de bir şey duydum. Geçen bana sen kalktın mı gece hiç diye sormuştun. Aslında gözlerimi açmıştım. Bir ses vardı. Bir ağlama sesi. Ama bu hiç sizin sesinize benzemiyordu. Odanın kapısını araladığımda koridorda kendimi gördüm. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Sabah senin sesine uyandım zaten dedi.
Durumun sandığımızdan daha ciddi olduğu anlaşılıyordu. Hal böyle olunca ev sahibiyle konuşmaya karar verdik. O gece boyunca hepimiz salonda sabaha kadar yan yana beklemeye karar verdik. Yarın sabah ilk işimiz ev sahibiyle konuşmak olacaktı. Gece bir ara içim geçmiş uyumuşum. Ani bir sarsıntıyla ve nefessiz kalarak uyandım. Emrah üzerime çıkmış, gırtlağıma yapışmış, tüm gücüyle beni boğuyordu. Kafamı çevirdiğimde Kerem'le Uğur'un da uyuduğunu fark ettim. Kalan son gücümle Uğur'a sert bir tekme attım. Uğur uyanır uyanmaz çığlık çığlığa Emrah'ın üzerine atıldı. Kerem de uyanıp Uğur'a yardım etti. Ben nefessiz kalmanın verdiği acıyla derin derin soluklanmaya çalışıyordum. O ara Emrah'la göz göze geldik. Bakışları o kadar boştu ki gözlerinin içinde sanki siz de kayboluyordunuz. Uğur Emrah'ı tokatlamaya başladıktan bir süre sonra Emrah sıçrayarak kendine geldi. Kendine gelir gelmez ağlamaya başlayan Emrah'ı sakinleştirmeye çalışıyorduk. Ne olduğunu sorduğumuzda rüyasında iki kişinin kendisine işkence ettiğini, eğer beni öldürmezse onu öldüreceklerini söylediğini, o nedenle rüyasında mecbur kalıp beni boğarak öldürdüğünü anlattı. Ben de sinirlenip Emrah'a sağlam bir yumruk attım. Emrah ne olduğunu anlamamış gözlerle bana bakıyordu. Ben de ulan rüya dediğin şey gerçekti. Beni boğuyordun az önce, ölecektim şerefsiz dedim. Hepimiz korkmuştuk ve sabaha kadar uyumama kararı aldık. Ertesi gün ev sahibini arayıp olanları anlattık. Ev sahibi de akşam üzeri uğrayacağını söyleyerek telefonu kapattı. Hepimiz tüm gün evde tetikte bir şekilde ev sahibini bekledik. Akşam üzeri ev sahibi yanında bir adamla çıka geldi. Salonda hep beraber oturmuş durumu ev sahibine anlatırken yanında gelen adam da durmadan duvarda asılı tabloya bakıyordu. En son ev sahibi yanındaki adamın bu konularda bilgili bir hoca olduğunu söyledi. Ev sahibi öyle deyince adama tekrar hürmeten hoş geldin ettik. Adam da kafa sallayıp daha fazla yerinde duramayarak ayağa kalktı. Adam tabloyu işaret ederek "Bu kimin çocuklar? Nereden aldınız bunu?" diye sordu. Ev sahibi de konuya girerek "O tablo bir önceki kiracıdan kalan eşya hocam. Ben de evde kalan eşyaları atmamıştım. Çocuklar da beğenmiş demek ki atmamışlar" dedi. Daha sonra hoca yavaşça tabloyu tutup asılı olduğu duvardan indirdi. Tablonun arkasında bulunan koruma kağıdını yırtan hoca dualar ederek içinden bir sürü garip materyal çıkardı. Hepimiz şok olmuş gözlerle hocanın çıkardıklarına bakıyorduk. Daha sonra hoca, biri bu evde oturanlar için büyü yaptırmış. Malum evde yeni oturanlar da siz olduğunuz için size gelmeye başlamışlar dedi. Hep birlikte korkuyla hocadan yardım istedik. Sonrasında hoca da büyüyü bozmak için bir takım işlemler yaptı. Ondan sonra da evde hiçbir şey yaşamadık.
Ev aramaya başladık. Onu öldüreceklerini söyledi. Sabaha kadar yan yana beklemeye karar verdik. Bir süre sonra Emrah sıçrayarak kendine geldi.